Herkese merhabalar. Bal gibi bir tatlı tarifiyle birlikte sizlerleyim. Bugün sizlere Şam tatlısı, diğer ismiyle şambali ismi verilen bir tatlı tarifi vereceğim. Yapımı bir o kadar kolay ama tutturması çok zor olan bir tariftir. Birebir tarifi uygulayıp mükemmel sonuçlar elde edebileceğinizin garantisini vererek tarifimize başlamak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi derin çukur bir kabın içerisine 4 su bardağı kadar yaklaşık irmik alacağım. Şambali tatlısı Gaziantep'te çok meşhurdur. Biz buna şambali değil şam tatlısı deriz burada. Özellikle nohut dürümü satılan dükkanların önünde muhakkak şam tatlısı satan bir seyyar amcamız olur, seyyar arabasıyla bulunan. Çocukluğumuzun vazgeçilmez tatlısı lezzetidir. Baklavaya değişmeyeceğimiz zamanları da vardır. Bol fıstıklı da yapıyoruz bunları. İnşallah bir gün bol fıstıklı bir şekilde de bir tarif çekelim. Şöyle gördüğünüz gibi 4 su bardağı kadar irmiğimi aldım. Oba markası irmik kullanıyorum. 2 su bardağı kadar da şeker ilavesinde bulundum. Şöyle gördüğünüz üzere karbonat ekleyeceğim. 2 çay kaşığı kadar. Kabartma tozu değil, muhakkak karbonat eklemenizi tavsiye ediyorum. Bu kuru malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra içerisine su ekleyeceğim. Bu tarifimizde kesinlikle yumurta, yoğurt, süt kullanmıyoruz. Bu verdiğim tariflere birebir sadık kalarak çok güzel şam tatlısı elde edebileceğinizin garantisini verdiğim bir tariftir. Şöyle gördüğünüz üzere kuru malzemeleri bir güzel karıştırıyorum ve içerisine su ekliyorum. Kesinlikle el ile yoğurma yapmayın. İrmik dediğimiz bakliyatın hafif böyle diri kalması lazım. Eğer ki çok ıslatırsak, çok yoğurursak bu şam tatlısındaki hafif dirilik tadını kaybederiz. Revaniye dönüşür tatlınız. Şöyle kaşık yardımıyla olabildiğince suyu her bir tarafına eşit bir şekilde yedirmeye çalışıyorum. Şam tatlısı tepsisi de kullanabilirsiniz. Şam tatlısı tepsisinde 1 kiloya 23'e 23 santimse eğer tepsiniz 1 kilo yani 5 su bardağı irmik ile tarifi tekrarlayabilirsiniz. Şöyle ben bir dikdörtgen borcam kullanıyorum. Alt kısmına biraz pekmez ilave ettikten sonra üzerine karıştırmış olduğum harcımı döktüm. Elim ile bir güzel her bir tarafa yaydım. Düz bir şekil çıkardım ve buzdolabına koyup yarım saat dinlendiriyoruz bunu. Poşet geçirip. O sırada şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimiz ılık, tatlımızın sıcak olmasına çok önem göstermenizi rica edeceğim. Şöyle 4 su bardağı kadar ben şeker ilave ettim. O sırada şarjım bitmişti, çekemedim. 4 su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Şerbetim iyice rengi dönene kadar, koyulaşana kadar kaynıyor. Yaklaşık kaynamaya başladıktan bir 7-8 dakika sonra şerbet kıvamını almış olacaktır zaten. İçerisine bir damla limon sıkıyorum, şekerlenmemesi adına. Dolapta yarım saat veya bir saat beklettiğim şam tatlısı harcımı çıkartıp üzerine pekmezli su sürüyorum.
2 yemek kaşığı kadar pekmez ve çok az bir miktar suyu bir güzel üzerine yedirdiğim şam tatlısı harcımın eşit bir şekilde dilimlere ayırıp 180 derece alt üst ayar fırında pişiriyoruz. Kesinlikle fan kullanmayınız. Fan daha hızlı pişirme sağlar. Kabartma tozu veya da karbonat gibi aktifleştirici maddelerin geç aktifleşmesine sebep olur. Güzel bir sonuç alamazsınız. Ondan dolayı bu tarz şeyleri muhakkak alt üst ayarda fansız pişirmenizi tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi şam tatlısı dilimlerini ayırdım. Fırınımda piştikten sonra tatlım sıcak, şerbetim ılık olacak, soğuk olacak bir kıvamda şerbetimi tatlıma döküyorum ve gördüğünüz gibi emmeye başlıyor. Bir gün dinlenince bu tatlı çok güzel oluyor. Muhakkak bir gece öncesinden misafirleriniz gelecek ise eğer tatlıyı yapıp dinlendirip servis etmenizi tavsiye ederim. O zaman şerbet güzel böyle bir kıvam buluyor. Macun şeklini alıyor. Şerbetin zaten macun şeklini almışsa bilin ki o tatlınız zaten muhakkak olmuştur. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni Instagram kanalım Kübra'dan Lezzetler'de de takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tarifimi deneyen bütün takipçilerimden güzel yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.